Yaşasın hayat başlıyor.
Vücudun gücü.
Bayanlar ve baylar, selamlar sevgiler. Yaşasın hayat başlıyor. Sakatlanmayı önleyen, kas yapan ve güç kazandıran vücut ağırlığı egzersizlerinde ustalaşın. Nasıl mı? Bu podcast'te. Kaslanmak ve güçlenmek isteyen birinin doğrudan ağırlıklara sarılması ve bench press ya da squat gibi bileşik ağırlık egzersizlerine girişmesi normaldir. Genellikle şınav, lunge ve diğer vücut ağırlığı egzersizleri gözden kaçırılır. Genel olarak vücut ağırlığı hareketlerinin fazla kolay olduğuna ve kaslanmada yüksek ağırlıklarla çalışma kadar etkili olmadığına dair yanlış bir kanı var. Her ne kadar vücut ağırlığı çalışmalarının kendi kısıtlamaları olsa da birçok avantajı da mevcuttur. Sakatlanma riski düşük olduğu için ısınma hareketleri olarak da çok etkilidirler. Ve ağırlıkla çalışacağınız zaman daha yüksek ağırlıklar kullanmanızı sağlayabilirler. Üstelik her yerde istediğiniz zaman uygulayabilirsiniz. Hala ikna olmadıysanız şunları da söylemeden geçmeyelim. Boksörlerin ve M M A dövüşçülerinin kaslarını, güçlerini ve hızlarını geliştirmek için uyguladığı her tür antrenman sizi ikna etmeye yetecektir. Bu, sporcular için vücutlarını şekle sokmak için sadece bonusu niteliğindedir.
Temel antrenman.
Vücut ağırlığı hareketleri, spor salonu üyeliği ya da ekipmanları olmayan kişiler için harika bir yöntemdir. Özellikle yeni başlayanlar ve vücut ağırlıkları kaslarında büyü yaratmak için yeterli olan kişiler için son derece etkilidir. Kas büyümesi elde etmek için bir seferde kaldırabileceğiniz maksimum ağırlığın yüzde yetmiş beşini kullanarak sekiz on tekrarlık üç set uygulamanız gerekir. Yeni başlayanlar için kendi vücut ağırlıkları sakatlanma riskini ortadan kaldıracak şekilde yeterli direnç seviyesini sağlar. Vücut ağırlığı antrenmanları aynı şekilde daha ileri seviye sporcuların da sakatlıklardan korunmasına yardımcı olur. Birden fazla eklem hareketi barındıran bileşik hareketler oldukları için bu egzersizler küçük, dengeleyici kasların hepsini çalıştırır. Örneğin şınav, genellikle hassas olan omuz eklemlerinde stabilitenin güçlendirilmesinde son derece etkilidir.
Spor etkisi.
Spor salonuna giden birçok kişi egolarından ötürü vücut ağırlığı hareketleri yapmaktan kaçınırlar. Çünkü bench press ya da deadlift'teki gibi böbürlenme fırsatı yakalayamazlar. Ancak sizin amacınız güçlenip kas dayanıklılığınızı arttırmaksa vücut ağırlığı çalışmaları son derece etkili olacaktır. Dövüş sporcularının bu hareketleri tercih etme sebeplerinin başında bu gelir. Alkışlı şınav ya da kutu sıçrayışı gibi pliometrik egzersizler, hızlı tepki veren kasları geliştirmenin en etkili yöntemlerinden biridir. Ve bu kaslar güçten sorumludur. Dövüşçüler güçlü, fonksiyonel kaslar ister. İri ve esnekliği olmayan kaslar değil. Aslına bakılırsa vücut ağırlığı egzersizleri vücudunuzu güçlü ve etkili bir biçimde hareket ettirmenizi gerektiren tüm sporlarda fayda sağlar. İnterval koşulardan ya da yüksek ağırlıklı egzersizlerden önce harika bir ısınma yöntemidir. Ağırlıkla çalıştığınız bir setin hemen ardından vücut ağırlığı egzersizleriyle birkaç tekrar yaparak kaslarınızı gerçek anlamda yorabilirsiniz. Eklemlerinizdeki destek dokusu ne kadar güçlü olursa o kadar yüksek ağırlık kaldırabileceğiniz için vücut ağırlığı egzersizlerini antrenmanınızın temel öğesi haline getirerek ağırlık rekorunuzu da yükseltebilirsiniz. Birçok kişinin ağırlık kapasitesini artırmakta zorlanmasının temel nedeni ana kasların güçsüz olması değil, stabilizör kasların zayıf olmasıdır.
Ağırlığa geçiş.
Her ne kadar vücut ağırlığı hareketleri oldukça faydalı olsa da daha büyük ve güçlü kaslar için ağırlık kaldırmanız gerekir. Kaslarınız kendi ağırlığınızı kaldırabilir hale geldiğinde vücut ağırlığı ile kuvvet kazanımı durur. Kontrollü şekilde yirmi kez şınav çekebilmeye başladığınızda artık güçlenmek için ilave ağırlık kullanma vaktiniz geldi demektir. Tabi bu vücut ağırlığı hareketlerinin kolay olduğu anlamına gelmez. Ekipmansız yapılan birçok hareketi zorlaştırabilirsiniz. Örneğin ayaklarınızı sandalyeye koyarak şınav esnasında üst göğüs ve omuz bölgenize daha fazla ağırlık binmesini sağlayabilirsiniz. Tek ayak squat yapmak normal squat'a kıyasla çok daha zordur. Ama yine de hacim kazanmada ağırlık egzersizleri kadar etkili değildirler.
İhmal edilen kaslar.
Vücut ağırlığı egzersizlerinin en büyük problemi sırt ve biceps bölgelerinizi etkili şekilde çalıştırmanın imkansız olmasıdır. Bu ve ne kadar kaldırabileceğiniz ağırlığın sınırlı olması, ekipmansız hareketlerin ve spor salonunda tercih edilmemesinin nedenlerinden biridir. Her kası izole çalıştırıp potansiyelini arttırmak isteyen kişiler için kaslarını farklı açılardan hedef almak önemlidir ve bu sadece serbest ağırlıkla, makinelerle ya da özel ekipmanlarla mümkündür.
Kısaca vücut ağırlığı egzersizleri.
Yeni başlayanlar için idealdir. Ekipmansız hareketler yeni başlayanlar için son derece etkilidir arkadaşlar. Çünkü vücut ağırlığı kas büyümesi sağlamak için yeterli direnci yaratır. Güç ve dayanıklılık kazandırır. Ani güç çıkışı elde etmek istiyor ve kaslarınızın dayanıklılığını arttırmayı hedefliyorsanız tam size göredir. Bir süre sonra ağırlığı arttırmanız gerekir. Belirli hareketleri rahatlıkla yapabilir hale geldiğinizde kaslarınıza hacim ve güç kazandırmaya devam edebilmek için ağırlığı arttırmanız gerekir. Kontrollü şekilde yirmi kez şınav çekebilmeye başladığınızda artık güçlenmek için ilave ağırlık kullanma vaktiniz geldi demektir. Sevgili Yaşasın Hayat Podcast dinleyicilerim, bugün vücut ağırlığıyla egzersizleri sizlerle paylaştım. Mutlaka fitness programlarınıza ekleyin. Faydasını göreceksiniz. Yaşasın Hayat burada bitiyor. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Taylan Peker'le Yaşasın Hayat bitti.